On yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük merkezli büyük depremin yirmi birinci yılında aradan geçen sürede deprem gerçeği, deprem güvenliği, yapı stokumuzun mevcut durumu, yapılan doğrular, yanlışlar ve yapılması gerekenler hakkında tespitlerimi, görüşlerimi ve önerilerimi açıklamak üzere karşınızdayım. Deprem ve diğer doğa olayları konusunda çok uzun zamandır uğraş veren bir inşaat mühendisiyim. İki yıldan bu yana da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu'nda görev yapıyorum. Deprem konusunda en hassas bölgede bulunan İstanbul'un bir milletvekiliyim. Ülkemizi yönetenlere bu önemli günde aracılığınızla bazı uyarılarda bulunmayı görev addediyor. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda Gölcük merkezli yedi nokta dört büyüklüğündeki depremde resmi sonuçlara göre on sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç vatandaşımız hayatını kaybetti. yirmi üç bin yedi yüz seksen bir vatandaşımız yaralandı. üç yüz yirmi sekiz bin yüz on üç ev ve iş yeri yıkıldı veya kullanılamaz hale geldi. yirmi milyar dolara yakın ekonomik kayıp ortaya çıktı. Aradan geçen yirmi bir yıl içinde orta büyüklükteki bir Mayıs iki bin üç Bingöl, yirmi üç Ekim iki bin on bir Van ve yirmi dört Ocak iki bin yirmi Elazığ depremleri dışında ülkemizde değişik büyüklükte çok sayıda deprem olmaya devam etmiştir. Son aylarda Manisa Akhisar, Bingöl Karlıova, Çankırı Çerkeş, Van Özalp, Muğla Marmaris ve son olarak Malatya Pütürge'de meydana gelen depremlerde de can ve mal kayıpları meydana gelmiştir. Son yüz yıl içinde ülkemizde meydana gelen depremlerde yüz on bin vatandaşımız hayatını kaybetmiş, on binlerce vatandaşımız yaralanmış, yedi yüz binin üzerinde bina yıkılmıştır. Acıları henüz taze olan Gölcük ve sonrası depremlerde hayatlarını kaybedenleri rahmetle anıyor, yakınlarının acılarını paylaşıyorum. Değerli basın mensupları, bilinmelidir ki her deprem meydana geldiği bölgenin altyapısını ve ekonomik düzenini bozmakla kalmaz, oldukça ciddi başka sorunlar da yaratır. Bu sorunların birkaçı veya tamamı depremin büyüklüğüne göre hissedilir.
Can kayıpları dışındaki sorunları şöyle sıralayabiliriz. Yaralanmalar sonucu sakat kalmalar, psikolojik sorunlar, bulaşıcı ve salgın hastalıklar, acil yardım harcamaları, işsizlik ve planlanan yatırımların gecikmesi, üretim ve gelir kayıpları, enflasyon, çevrenin tahrip olması ve çevre sorunları. Bir deprem ülkesi olduğumuz gerçeğini asla unutmamalıyız. Doğu Anadolu'dan başlayarak üzerinde Bingöl, Çankırı, Düzce, Gölcük ve Silivri depremlerinin de meydana geldiği, Marmara Denizi'ni boydan boya geçerek Çanakkale'ye kadar devam eden Kuzey Anadolu fay hattı dünyanın en tehlikeli ve diri fay hatlarından biridir. Gene Doğu Anadolu bölgesinden başlayan diğer bir fay hattının güneybatı istikametine yönelerek üzerinde Elazığ ve Malatya depremlerinin de meydana geldiği ve Hatay'a kadar devam ettiği bilinmektedir. Küçüklü büyüklü çok sayıda depremin sık aralıklarla görüldüğü Ege ve Akdeniz bölgelerindeki hareketlilikle birlikte ülkemizin dörtte üçü birinci ve ikinci derece kuşak üzerinde olup deprem tehlikesiyle karşı karşıyadır. Diğer taraftan bütün fay hatları bilim adamlarımız tarafından tespit edilmiş olup bütün özellikleri artık bilinmektedir. Bu da yapılaşmada önemli verilere sahip olduğumuz anlamına gelir. Değerli basın mensupları, üyesi olduğum İnşaat Mühendisleri Odası deprem gerçeğinin kabul edilmesi için on yedi Ağustos depreminin milat olması gerektiğini belirtmiş ama yetkililer tarafından bir türlü algılanamamıştır. Aradan geçen bunca yıl sonra üzülerek ifade etmeliyim ki deprem güvenliği bakımından bin dokuz yüz doksan dokuz yılından daha iyi durumda değiliz. Nelerin yapıldığına bakıldığında deprem vergileri toplandı. Kentsel dönüşüm yas- yasalaştı. İmar barışı çıkarıldı, paralar toplandı. Banka hesap numaraları verilerek halktan gene paralar toplandı. Toplanma alanlarına A V M'ler ve iş merkezleri dikildi ve her deprem sonrası çok konuşuldu, bol vaatlerde bulunuldu. Bilim adamlarımızın ortak kanaati İstanbul'da her an yedi ve daha üzeri bir depremin kaçınılmaz olduğudur.
Böyle bir depremde yapı stokunun en az yüzde yirmi beşi kullanılamaz hale gelecektir. On binlerce insan hayatını kaybedecek veya yaralanacaktır. En az üç milyon insan evsiz kalacaktır. Okullar, hastaneler, diğer kamu binaları hasar görecek, sanayi tesislerimiz, enerji, haberleşme, su, kanalizasyon ve doğalgaz hatları zarar görecek, köprüler, tüneller, alt ve üst geçitler, hava alanları etkilenecektir. Yıkımın faturasının ağır ve yüz milyar doların üzerinde olacağı tahmin edilmektedir. Üstelik bu kötü gidiş senaryosuna yeni bir gelişmeyle karşılaşmış olmakla bu kötü gidiş tehlikesi artmıştır. Kanal İstanbul'dan söz etmek istiyorum. bir bölü yüz bin ölçekli İstanbul Çevre Düzeni Planı yapılan itirazlar dikkate alınmadan değiştirilmiş ve İstanbul'un yapılaşmaya aykırı en stratejik bölgesi yeni yapılaşmanın cazibe merkezi haline gelmiştir. Boğaz'daki kaza risk, riskini azaltmak ve kanaldan para kazanmak gibi ciddiye bile alınamayacak kadar hafif iki sebep gösterilerek yapılmak istenen çılgınlıkla yeni risk alanları oluşturulmaktadır. Şayet gerçekleşirse İstanbul ranta ve depremin insafına terk edilmiş olacaktır. Peki yapılması gerekenler nelerdir? Beklenen büyük İstanbul depremi her geçen gün yaklaşmakta olduğu gerçeği artık görmezden gelinmemelidir. Bir an önce merkezi yönetim, yerel yönetim, teknik üniversiteler, mimar mühendis odaları ve sivil toplum kuruluşlarından meydana gelen ortak çalışma grubu hemen oluşturulmalıdır. on bir Temmuz iki bin yirmide Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada acilen dönüştürülmesi gereken Türkiye'de bir buçuk milyon, İstanbul'da üç yüz bin konutun olduğu ifade edilmiştir. Gerçekte bu sayının daha yüksek olduğu bilinmektedir. Bunların vakit geçirilmeden yıkılarak yerine güvenli konutların yapılması şarttır. Geçim zorluğu içinde hayatlarını devam ettirmeye çalışan vatandaşlarımızın yapılarını güvenli hale getirmeleri bu şartlarda mümkün değildir. O sebeple sosyal devlet anlayışı çerçevesinde bu yapılar devlet eliyle en kısa zamanda yenilenmelidir. Toplanan paralar yok edildiğine göre kaynak nereden sağlanacaktır sorusu akla gelebilir.
Fonlarda toplanan paralar artık başka yerlerde harcanmamalı ve Kanal İstanbul için düşünülen bütçe kaynakları buraya aktarılmalıdır. yirmi altı Eylül iki bin on dokuz Silivri depreminden sonra anlaşıldı ki yirmi yılda manzara değişmemiştir. Büyük bir deprem olmamasına rağmen haberleşme zorlaşmış, okullar ciddi hasar görmüş, toplanma alanları yetersiz kalmıştır. Birleştirilmiş okullarda eğitim koronavirüs salgını dolayısıyla şimdi daha da zora girmiştir. Bu vesileyle söyleyelim, bütün okul binaları güvenli hale getirilmeden eğitim başlatılmamalıdır. Yerel yönetimlere de bir hatırlatmada bulunmak gerekiyor. Toplanma alanları konusunda çok acil çalışma yapılmalıdır. Yeterli alan ayrılmalı, aynı zamanda zaruri ihtiyaçları karşılayacak şekilde düzenlenmelidir. Belediyelere önemli bir görev daha düşmektedir. Bugünden itibaren bütün yapıların güvenli olması için mühendis odalarıyla birlikte etkin bir uygulama ve denetim başlatılmalıdır. Burada bir konuya daha değinmek yerinde olacaktır. Sadece deprem ve diğer doğa olaylarından kaynaklanan değil, İstanbul'da kendiliğinden çöken binaların çokluğunu da dikkatlerinize sunmak istiyorum. Kartal'da altı Şubat iki bin on dokuzda çöken Yeşilyurt apartmanındaki yirmi bir vatandaşımızın hayatını kaybettiği, on yedisinin yaralandığı olay gibi her an çökebilecek binlerce binadan söz ediyorum. Tipik bir örnek oluşturması için İstanbul, Maltepe, Esenkent mahallesinde bulunan çok sayıda konut aynı akıbeti beklemektedir. Bölgede TOKİ'den kaynaklanan sorunlar çözüm beklerken Çevre ve Şehircilik Bakanlığı duyarsız kalmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on altı Ekim iki bin on dokuz tarihinde konuyu gündeme getirerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın dikkatini çekmiştim. Mahalle sakinleri ve muhtarın hazırladığı dosya üzerinden bakana bilgi sunmak için yirmi Temmuz'da istediğim randevuya yaklaşık bir aydır cevap alamadığımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Mahalledeki binalarda her an bir facianın olabileceğini öngörerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na buradan çağrıda bulunuyorum. Öncelikle Esenkent'teki ve benzeri bütün konutlarda olabilecek faciaların sorumlusu olmak istemiyorsa konuya derhal el atmalıdır.
Bir doğa olayı olan depremin afete dönüşmemesi için sadece konuşmak yerine depremin yıkıcı etkisinden korunma uygulamalarına derhal geçilmelidir. Ülkemizde artık fay hatları bilindiğine göre zemin özelliklerine ve deprem yönetmeliğine uygun projelerle işi bilen mühendisler yönetiminde, eğitimli işçilerle ve normlara uygun malzemelerle üretilecek her türlü yapıda huzur ve güven içinde yaşamak mümkün olacaktır. Burada bir hususa daha dikkat çekmek istiyorum. Deprem ve felakete yol açan bütün doğa olaylarında önceden tedbir alınarak can ve mal kayıplarının en aza indirilmesi mümkündür ve gereklidir. Bunun bir tek yolu vardır. Bu yol bilime inanmak ve mühendislere güvenmektir. Can ve mal güvenliğinin sağlanması, yapıların sağlam ve sürdürülebilir olması insan hayatının en önemli güvenlik sorunudur. Toplumun bütün kesimleri, inşaat mühendislerinin bilgi birikimi ve emeklerinin ürünü olan yapılarda yaşıyor ve çalışıyorlar. O halde inşaat mühendislerine yetki ve sorumluluk verilmeli ama öncelikle iyi yetişmeleri sağlanmalıdır. Buradan ifade etmeliyim ki, mühendislerin iyi yetişmeleri için eğitim altyapısının ve şartlarının geliştirilmesine çalışması gereken hükümet, tam tersine onların meslek odalarıyla uğraşmakta ve onları etkisiz hale getirmektedir. Ülkemizde yüz yirmi beş bini inşaat mühendisleri odasına kayıtlı toplam yüz elli bin inşaat mühendisi bulunmakta. doksan biri devlet, kırk ikisi vakıf üniversitesi olmak üzere toplam yüz otuz üç inşaat mühendisliği bölümünden her yıl on bin inşaat mühendisi daha bu sayıya eklenmektedir. Toplam nüfusumuza göre beş yüz elli kişiye bir inşaat mühendisi düşerken, dünyanın birçok gelişmiş ülkesinde ortalama bin iki yüz elli kişiye bir inşaat mühendisi düşmektedir. Üniversitelerin birçoğunda yeterli ve kaliteli mühendislik eğitimi verilememekte, mezun olan inşaat mühendisleri uygulamada yetersiz kalmakta ve çok sayıda mühendis de işsiz dolaşmaktadır. İnşaat mühendisliği bölümlerinde öğretim elemanı sıkıntısı yaşanmaktadır. Profesör ve doçentler sayıca çok azdır. Temel bilgi ve beceri yanında stajlarda uygulama eksiklikleri vardır. Esasen hatalar zinciri okula girişte yani Y K S'de başlamaktadır.
Bu yılki sonuçları henüz görmedik. Bir yıl evvel yapılan sınavlarda inşaat mühendisliği bölümüne girmek için ilk üç yüz bine girmek başarı sıralaması olarak kabul edilmişti. Bu sıralama şu anlama gelmektedir. iki bin on dokuz yerleştirme sonuçlarına göre en düşük net sayısı matematikte kırk soruda iki, fizikte on dört soruda eksi sıfır nokta beş ve kimyada on üç soruda eksi birdir. Bu sonuçlar inşaat mühendisliği mesleğinin de evlerinde güvenli şekilde yaşaması gereken halkın da hak ettiği bir durum değildir. Bu sebeple inşaat mühendisliği için belirlenen en düşük üç yüz bininci başarı sıralaması derhal değiştirilmelidir. Bunun için matematik, fizik ve kimya sorularından en az yarısını doğru cevaplandırmış, en düşük elli bininci sıradaki öğrencilerden seçilmeli ve de kontenjanların en az yarıya düşürülerek inşaat mühendisliği bölümlerine öğrenci alınmalıdır. Çok sayıda iyi yetişmemiş inşaat mühendisine değil, iyi yetişmiş yeterli sayıda inşaat mühendisine ihtiyaç vardır. Değerli basın mensupları, deprem vergilerinden, imar affı ve imar barışından toplanan paraların nerelere harcandığı hala açıklanamamıştır. Milyarlarca liranın afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi için kullanılmadığı aşikardır. Sürekli yapacağız vaatleriyle halkın tepkiye dönüşecek enerjisi her deprem sonrasında boşaltılmakta, fay hatlarında biriken enerji gözlerden kaçırılmaktadır. Çoğu zaman deprem sırasında ve deprem sonrasında yapılması gerekenler anlatılmakta, fakat deprem öncesi yapılması gerekenler ihmal edilmektedir. Oysa yapılan bütün çalışmalar deprem öncesi alınacak önlemlerin deprem riskini önemli ölçüde azalttığını ortaya koymaktadır. iki bin on iki iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan AFAD tarafından hazırlanan Ulusal Deprem Strateji ve Eylem Planı çerçevesinde yetkin mühendislik yasası hazırlanmasıyla ilgili hiçbir atı adım atılmamıştır. Bu kapsamda mühendislerin önünü açacak mesleki yetkinlikle ilgili yasal düzenleme vakit geçirilmeden yapılmalıdır.
Tutarsız gerekçelerle ve sükse yapabilmek gibi basit bir ifadeyle yapılmak istenen Kanal İstanbul, jeolojik, teknik, ekolojik, oşinografik, arkeolojik, ekonomik ve siyasi sebeplerle kesinlikle yapılmamalıdır. Uyduruk bir ÇED raporunun uluslararası ciddiyetten ve inandırıcılıktan uzak hazırlanmış olması, yapılan itirazların kale alınmaması, geriye dönüşü olmayacak şekilde İstanbul ve bölgeyi etkileyecek olması, fizibilitesi bile ortaya çıkmamış, uygulanabilir olduğu kabul görmemiş, dolayısıyla proje niteliği bile kazanamamış bir çılgınlıkla Türk toplumunun ısrarla meşgul edilmesine artık son verilmelidir. Bugünden itibaren Kanal İstanbul değil, Deprem İstanbul konuşulmalıdır. Can ve mal güvenliğinin sağlanması için depreme dayanıklı yapı üretmekten başka bir yol yoktur. Rantçılara imkan sağlamak yerine bilgiye, mühendisliğe ve akla önem veren uygulamalarla deprem sorunu kökten çözülmelidir. on yedi Ağustos'un yirmi birinci yılında iktidar sorumluluğunu taşıyanları İYİ Parti olarak bir kez daha uyarmak istiyoruz. Artık zaman kaybedilmeden deprem gerçeği kabul edilsin. Kanal İstanbul'dan vazgeçildiği açıklansın. Henüz vakit varken İstanbul harap olmadan bütün tedbirler uygulanmaya başlansın. Kanal İstanbul değil, deprem İstanbul diyor, sözlerimi tamamlıyor, selamlarımı sunuyorum. Varsa sorularınız birkaç dakika.
Efendim, ben turizm konusunda soru sorabilir miyim?
Efendim,
Turizm konusunda Avrupa Birliği e, Türkiye vatandaşlardan bugün gazetelerde haberler vardı. İşte e, Türkiye'den gelen vatandaşları almayacaklarına dair bir karar alınmış. Bununla ilgili, bu haberle ilgili düşüncenizi öğrenebilir miyim efendim?
bayram öncesi Turizm Bakanı komisyonumuzla yaptığı toplantıda bu konu üzerinde çalıştıklarını ifade etti. Ee, Dışişleri Bakanı ile beraber bir geziden de bahsettiler ve o doğrultuda bazı ülkelerden ülkemize gelecek turistlerin gelmeye başladığını gördük. Ama Avrupa ülkelerinin, özellikle Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye koydukları yasak ne zaman nasıl gevşetilir kalkar konusunda bir açıklama yapmadı. Onun için bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok.
Var mı başka? Evet, güncel sorular konumuz değil. Teşekkür ediyorum hepinize tekrar.